Bugün sizlerle video çekiyoruz. Yıldırım var yanında. Değil mi Yıldırım?
Hı hı.
Evet. Yıldırım'la birlikte Minecraft videosu gelmiyordu. Çok yani istemediniz ama.
Tek blok çeksek.
Tek blokta çekeriz. İsterseniz like atın. Yani bu 20 abone falan olsun çekeceğiz. Tek blokta tek blok kalma serisi çekeceğiz arkadaşlar.
Eskiden çekiyorduk.
Eskiden çekiyorduk. Siz de beğenmiştiniz. Neredeyse ondan 10 beğeni aldık yani. Hatırlamıyor musun?
Hı hı. Hatay'la haritayı oluşturdum.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Oluşturdum demeyi unuttum.
<laughs> Yıldırım haritayı oluşturursa. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Geliyoruz.
<laughs>
Hepinize merhaba kışlı buksun. Ay devam ediyoruz pardon. Video yeniden başlıyor. Tövbe yarabbim. Yıldırım yapabildi yani. 4 saat bekledim arkadaşlar. Uyudum hatta. Uyudum, çay demledim. Çayım olmuş. Videodan sonra içeriz. <laughs>
İçeriz içeriz. Ihlamur falan Ihlamur falan yapalım da boğazıma iyi gelsin.
Çekirdek falan alırız. Aynen. Ulan şöyle yaptım senin için.
Ana çalmıyor.
Dünyanın adı acaba niye Mefem?
Hayır.
Ne?
Dünyanın adı dünya.
Arkadaşlar dünyanın adı neden acaba 31?
<laughs>
Acaba başkanın adı niye Mefem? Tövbe yarabbim.
Ana, efendim ne oluyor?
Bismillah. Anam. Aha köy gördüm. Kanka çabuk beni takip et köy.
Ben sanki görmüyorum. Körüm ben. Aa ben körüm. Renk körüyüm. Gidemiyorum.
Arkadaşlar köy buldum. Kanka köyleri öldürme soyma da şey yapalım.
Bak bir.
Bu köylerden gelişelim. Tamam mı? Büyü masası falan.
Tamam.
Yani büyücü falan. Büyücü diyorum. Bu ev bizim olsun.
Tamam sen gidelim.
Yeniden doğma noktası olarak ayarlanabilirsiniz. Sadece geceler oynayabilirsiniz.
Ana.
Uyarı.
Zümrüt ekmek.
Ne buldun, ne buldun, ne buldun?
Oha.
4 tane zümrüt mü buldun yoksa?
Evet.
Kaç tane, neler buldun söylesene be.
4 zümrüt, 8 ekmek, 2 tane demir parçası.
O zaman ben de bak buyum. Oo.
Ben neye geçtim?
Zümrüt'e mi geçtin? Zümrüt zırha mı geçtin? <laughs>
Ekmek.
Arkadaşlar o modu yüklememizi istiyorsanız yorumlara 9999.9999 yazın.
Ne?
Yani 9099 yazın.
Tamam çok abartıyorum sen.
Ha gel kanka bak bu ev bizim olsun.
Anam biraz daha ekmek bulayım.
Yeniden doğma noktası.
Patates. Turta. Bal kabağı.
Turta mı? Severim, severim. İyi yeriz yeriz.
Bal kabağı turtası.
Arkadaşlar Yıldırım beni küçümsedi.
Evet. Büyük büyük büyük.
Arkadaşlar videomuz devam ediyoruz. Burada sustuğuma bakmayın. Ne söyleyeceğimi bulamadım.
Çünkü mal.
<laughs>
Kanka bu arada bazı köylünün demircisi olmuyor diyecekken.
Demirci mi buldun?
Yok.
Ne buldun? Faydasız bir şey buldum. <laughs>
Faydası.
Yıldırım'ın en sevmediği şey yapıyorum şu anda.
Kanka!
Anam. <laughs> Lan son anda <laughs> elimi çekti ya. Yıldırım'la gerçek hayatta yan yanayız.
Bu arada demirci buldum. Obsidyen, demir kask, demir kılıç.
Oo. Oo kanka demir kask kaç tane buldun demir kask?
2 tane.
Oo, birisini abine verirsin. Değil mi?
4 obsidyen.
4 obsidyen. Arkadaşlar şeye geçebiliriz, obsidyen kazma diyormuşum. Ne? <laughs> Abi golem alıp giyiyormuş.
Bir saniye kanka.
Aa, dokunulmaz tezgah. Golem.
Nereye gidiyor?
Hadi yardım edelim goleme. Nereye gidiyorsun? Biraderim sen. Şşş. Lan. Kanka sakın öldürme bak bu golemi. Kanka sakın.
Şaka yaptım.
Yardım ettim. Sen şuraya kazan.
Evet.
Pot. Arkadaşlar bunlar çok güzel şeyler satıyor. 15 kömüre bir tane zümrüt. Bir tane zümrüte.
Kanka benim
Kanka 3 tane zümrütün var mı?
çoktan
O zaman demir
aldım.
balta al.
Aldım şimdi bana geçelim. Kanka benim
Arkadaşlar gerçek hayatta Yıldırım'la biz yan yanayız arkadaşlar.
gidip canlı yayın açacağız değil. Ne demiştim ben? Canlı yayın aç. Açacaksan da değiliz demiştim.
Köyden çok uzağım arkadaşlar. Yine çaktırmayın.
Ve ben de canlı yayın aç.
Dur kıracağım lan. Kanka köyden uzağında kanka. Köyün uzağında. Ben kırıyorum bunu. Köyün uzağında.
130 ne lan? 130 ne abi? Lan 23
Ben 131'e gideceğim lan.
13 blok ötesinde ya.
Arkadaşlar. 31.
Bu arada TP yasaklıyor.
Kanka 31. bloktan gidiyorum. Ne olur kırayım lan. Ne olur kırayım kanka. İçinden kömür çıkıyor kanka. İçinden kömür çıkıyor. Kömürle de maden kanka.
Kömür için mi?
Bak madenden bunların eşyalarını kazarım.
Kömür için mi?
Kırıyorum.
Kanka. Kanka. Bir şey söyleyeyim mi?
Kırayım mı?
Kırma.
Lan oğlum! Arkadaşlar bir kıramadım arasını. Gelip kafama geçiriyormuşsun o baltayı. Ha kır şimdi diyor. Kanka şaka yaptım.
Kırma. Ya sen.
Yanlışlıkla ekmek koydum lan kanka, ekmeği at. Ekmeği at ne olur. Kankim sen ekmeği at lan.
Patates vereyim 14 tane.
Patates.
Turta istiyordun değil mi sen?
Evet.
Al. Turta güzel.
Hey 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 Yavuz Selim.
Al turta.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aa!
Köyü yağmaladım kanka.
Ben köyden taşımayacağız ama. Gelişelim ondan sonra taşınalım.
Aa, fidan.
Arkadaşlar ben maden kazıyorum.
Sen ne satıyorsun?
Ben de katılacağım.
Biz video çekiyoruz.
Ben de katılacağım ama.
Bir saniye arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben de katılacağım.
Sessiz ol.
Ben de katılacağım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kutu mu?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen 2 dakika durmak zorunda kaldım. Sessiz kız.
Bana ben de katılacağım.
Arkadaşlar devam ediyoruz. 2 kişilik yaptın mı?
Yaptım. Yazdı bile abi.
Ben görmemişim.
Biraz daha ekmek buldum. 30 tane oldu ekmeğim.
Bir tane daha bul lütfen. <laughs> Ondan sonra bir tane daha bul, sana twerk atacağım. Twerk atacağım. Ha. Gel oyunda.
Değil mi?
Gerçek hayatta da atarım.
Seni
Ayıp değil mi ama?
He?
haritaya katılacağım.
Ayıp değil mi?
Yoksa hiç yerinden kımıldama. Kimin haritası bilmiyorum.
Ya
Sessiz olun. Sessiz olun.
Metin sana dedim o kırma diye,
Efendim.
Ya.
ben kendim kırıyorum.
Kömürünü at sana lan.
Birisi var mı? Yok.
Kömürünü at, sana elmasımı vereceğim. Zaten vereceğim ama.
Şuraya tıkla. Tıkla.
Ben tuzakta kaldım.
Kömürünü at. Sana elmasımı vereceğim.
Bekle.
Oo demir. Sana demirle elmas bile yapacağım ben. Hadi bakalım. Yasin. Her andan bile kervan, kervan, yürüyücü kervan.
Yasin. Burada kim var?
Onu al, yere gönder.
Kanka 10 saattir köyü yağmalıyorum.
Ben varım.
Sessiz ol, sessiz.
Ben de katıldım.
Gel sen köye.
Slime almam, slime. Bir saniye arkadaşlar. Yağız. Sessiz olun, tamam mı abi?
Tamam bebeğim.
Bak size dediğimi yapmam bak.
Benim.
Dediğimi yapmam. Sessizce oynayın.
Sistem eşek.
Fısıldaşarak. Fısıldaşarak.
Tamam.
Siz eşek eşeksiniz ha.
Aa, burada gidelim.
Kanka.
Şşş.
Köy almaya.
Yağız. Bak fısıldaşarak konuşun, size ne yapacağımızı biliyorsunuz. Değil mi? Devam ediyoruz arkadaşlar.
Eşyalarına. Birisi var mı?
O kadar ekmeğim var ama gidiyorum.
Yok.
Biliyorum.
Arkana bak, arkana.
Havuzu yarıya ver.
Yarıyorlar biliyorum.
Ben buradayım.
Arkadaşlar bütün şarkıları biliyorum neredeyse ya.
Hadi gidiyoruz.
Yorumlara yazın hangi şarkıyı söylememi istiyorsanız.
Hırsızı da.
Veya açıp dans
Kanka çatı yapıp
Ama
etmemi istiyorsanız.
şarkı açalım mı?
sen şarkı kes hadi.
Yok yok kanka açma.
3 tane elmam var. 3 elma gidiyor.
Tamam hadi.
Ben arkasına şarkı bile koyarım videonun.
Buradayım.
Şarkı açsam mı?
Arkadaşlar hatta şimdi şarkı koyarım.
Gidiyorsun ya.
Dinleyin.
Kafamı aç kafayı.
Biz duymuyoruz aslında şu an ama siz duyuyorsunuzdur. Koymuşumdur.
Senin. Sen musun?
Arkadaşlar kaç dakika oldu?
Ha, şimdi geldim.
10 dakika. Tamam.
Kanka.
15 dakikada bırakalım arkadaşlar.
Bence 11 dakikada bırakmamız lazım.
Takip ediyorum değil mi?
Yok yok. Ben lazer gibi 20 dakikada bırakalım lan. Canım istedi.
Kanka.
Ben odun toplayayım, sen de
Canım istedi.
Kanka.
Ne?
köy bulmuşsun. Sen bana başka ev, başkasın.
Benim depo yetmiyor.
Sen odun topla yanmışına. Bak ya şöyle şöyle yap.
Arkadaşlar.
Biliyorum.
Aa.
Arkadaşlar nereye düştüğüme bakın.
Yarışına
Tepe yasak değil mi?
Değil.
Bak şılandım.
Işınlanıyor.
Hayır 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 hayır. Yasak pardon.
Işınlanamıyor.
Değil dedim pardon ya. Kafam mı yaktın kanka?
Aa, yağmur yağdı.
Öyle mi?
Yağmur bugün de.
Ben bilmiyordum sana yaptığımı.
Ya.
Arkadaşlar 11. bloğa gelir gelmez nereye düştüğüme bakın. Şurada elmas gördüm sanki ben düşerken.
Sen ayağa kalktın.
Siz gördünüz mü?
Lan! Bir bir.
Elmas bulalım, paralar bizde, şöhret bizde. Sizde ne var yapalım.
Tamam, bizim neredeyse şarkı yok.
Ne?
Kanka oksijen kazma yapacağım ben.
Elmas bulacağım.
Yaratıcı
Kanka.
Yaptım.
oynuyor mu? Ya,
Dıdıdıdın.
<laughs> Vallahi yok.
Tamam sen yap.
Kanka vallahi deme.
Yaratıcı oynuyor mu? Şuraya gir. Şuraya.
Amanına köfte köfte. Pardon arkadaşlar. Hayır aklıma geldi.
Ne?
Amanına köfte köfte.
Kanka ben mallık yaptım.
Evet.
Evet.
Çünkü malsın. Doğuştan malsın yani. Arkadaşlar mal dolmuş.
Benim balta vardı ya demirden.
Şu.
Ben onu kullanmayı unuttum gittim.
Arkadaşlar ne oldu gördünüz mü?
Evet o.
Çık taş kazma balta yaptım. Çok bravo.
Sen taşı nereden buldun?
Kazma.
Kazma. Kazmayı nereden buldun? Odun mu kazdın sen?
Evet.
Köy bulduk diye hiçbir şey yapmıyorsun ama.
Yok senin.
Köy bulduk diye ben köylülerin evini kazıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Kanka ne yaptın?
Bakın.
Evet.
Çok komik. Ya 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 ya.
Şey nerede? Nerede? Sen benim hırsızını
Kanka 66 komutuna gel.
Aa.
kırılmıyordu ya. Nerede o blok?
110 61 konumuna gel.
Tamam kanka, bir saniye hemen geleyim. Arkadaşlar hemen şu zombileri şuradan öldürebilir miyim? Ölürsem oralarda elmas bulabilirim. Çünkü ben düşerken bir yerde elmas gördüm.
Sen bulamazsın.
Vurabilirler mi şuradan? Vuramazlar ama ben vururum. Oh! Çok güzel yaptınız lan. Adamsınız. Hadi lan. Arkadaşlar kesin zırhı çıkmıştı ama hiç umursamıyorum bile.
Değil mi ya? Sen şöyle
Arkadaşlar. Kafa sallıyorum şimdi. Ne oldu? Hı? Yandınız mı yoksa? Ben görmedim onu da.
başka mı?
Pro oldum da sizi ben uzaktan izledim.
Hayır.
Çünkü yüksekteyim. Siz aşağıda olduğunuzdan göre.
Aşağıdaki sandım. Yoksa yok.
Arkadaşlar burada bir şey yok. Boşu boşuna gelmişiz.
Söyleyeyim.
En sevmediğim şey bu benim.
Yarın bu olsun. Hayır ya.
Aa, yıldırım geldi. Kafamız gökten yıldırım yağıyor. Gel kanka. Çok güzel burası.
Şuraya gel.
Direkt evin altından girdim geldim.
Ne?
Bakalım.
<laughs>
Düşünsene bir de şey buluyormuşuz. Endi.
Ben şey yapacağım.
Demir buldum.
Ya bak büyü edeceğim.
Onu ben buldum manyak.
9 tane demir. 42 taşım var.
Ya ışınlanayım mı?
Yuppi.
Sana bir şey vereceğim.
Dur. Bir saniye kanka.
Işınlanmak. Neden?
<laughs>
Ya yatak.
Lan niye arkamdan geliyorsun? Elmas bulursam direkt o alacak. O yüzden. Kömür lazım.
Bende de böyle oluyor senin.
Allah Allah Allah. <laughs>
La oğlum. Vurayım mı?
Burada tavuk
Hayır.
Kanka vurabiliyoruz mu?
var mı?
Vurabiliyorum.
Dikkat et.
Yapsam.
Çok dikkat et. Vallahi dikkat et. Yemin ediyorum dikkat et. Kanka güvenmiyorum sana.
Çaldım.
Vereceğim kanka sana. Vallahi vereceğim. Yarısını vermezsem.
Hayır ya. Görünmez
Yarısını vermezsen öleyim ya.
şundan da al.
Onları sen al.
Şunların hepsini al.
Kazmayacağım lan artık. İnadına.
Tamam.
Elmas bulursam kazmıyormuşum.
Bu ne?
Adam gibi adam. Hiçbir şey kazmıyor.
Bak yoksa.
Bir şey kazmıyor muydun?
Yukarıdaki değil mi? Yukarıdaki bak.
Gel lan lava, lava atıyorum.
Kanka dur dur dur.
Yukarıdaki değil mi? Evet.
Lava atıyorum derken kendime atıyordum.
Anam. At lan. <laughs> Sıkıntı yok onda. <laughs>
Ne dedin? Vuracağım bak.
Kanka vurmadan düştüm, sıkıntı yok. Yandırdın kalbimi. Acılara yürüyor kokluyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum.
Dövüyorum.
Yukarıdaki değil mi?
Manyak.
Evet ama
Manyak kanka sen. Kanka yatak aldın mı? Kanka bekliyorum. Ben sana ilk köye gidince yatak al demedim mi? Çabuk dışarı gidip yatak getiriyorsun yoksa. <clears throat>
Açıldı al. Işınlanacak.
Hayır. Ol yaparım sana kanka. Tam lavın etrafındasın değil mi?
Işınlanma yok.
Hayır.
Anladım.
Sen ne yapsın? Işınlanmak var yoksa. Var mı? Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Çocuklar da galiba Minecraft oynuyor. Hiç bilmiyorum yani.
Ben demir set oluyorum.
Var oynuyor.
Ne? Kaç tane demir topladın?
Ya bu sabah.
Yok, demir eşyaları yapıyorum bir de.
Bismillah. Korktum ya. Korkutuyor çocuk arada. Lan. Gökte çakıl yağıyor. Çok güzel.
Kanka Herobrine geliyormuş.
Geldim. Hoş geldin. Gel şuraya.
Oraya sınırsız çakıl koyuyormuş komut bloğuyla.
Evimize yapmaya başladık.
Oha.
Hoş geldin.
Sonra ben.
Lan niye bitmiyor ya? Yanından mı dolaşsam derken benim bütün her tarafımı kaplamış.
Ya hayır yoksa.
Obsidian katman kayasıyla.
Ya yasak.
Şansımın çok.
Yine kırarım ama katman kayasını kıramam.
Her şey yapmak yasak mı?
La oğlum bir çakıl gelmese. Arkadaşlar çakılın bu oyundan gitmesini istiyorum.
Şunlar kırmıyor.
Oyun yapımcısı beni duyuyorsa.
Değil mi? Ama
Kanka bak ben şu an ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Kova bile yaptım.
Yok.
Aldım aldım. Geliyorum yapmayı.
Ha?
Yapmaya.
Portal mı?
Seni yapmaya.
Ay kanka yapma ne olur ya. Kanka bak yalvarırım.
Lav geliyor.
Kanka ne olur yapma. Yapmazsan sana elmas bulduğum zaman veririm.
Nasıl bakalım?
Yarısını. Arkadaşlar yani yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arada unutabilirim. Lan! Boğuluyordum. Arkadaşlar boğuluyordum. Lan. Kanka lavını kapatırım.
Yoksa evet kolunu atacağım.
Gelsin lan. Gelsin lan. Hadi. Şaka yaptım kanka. Gel. Sen prosun ya. Sen adamsın. Adam ol adamsın. Bak sana haykırıyorum bak.
Kanka.
Seni seviyorum diye sana kömür bile atacağım bak.
Kanka. Elime bak.
Yoksa
Şu elimdekini görüyor musun? Aslında yok.
Kanka ya, sakın yapma onu.
ya vurma yok seni.
Düşündüğümü yapma. Sakın. Kanka.
Ya vurmak yasak bak. Attım. Atacağım şimdi.
Kanka lavımı yok edeceksin ama benim sınırsız lavım var.
Kaç tane kova yaptın kanka?
Hiçbir. Ama gidip alacağım durmadan.
He?
Aa yoksa kırıyorum. Aa ben de yandan çıktı. Ben yapıyorum.
Kanka, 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 kanka.
Şimdi şurası.
Ölürsem var ya, var ya. Kafanı sıçarım.
10, 10,
Yarım kalp. Sakın, sakın kanka. Vur, vallahi küserim, küserim.
10.
Vur.
10 mu?
Vur.
Ondan bahsedeceğim.
Kanka, küserim, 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 küserim. Lav sandım meşaleyi.
9
Kanka sakın, kanka sakın. Kanka sakın. Vallahi bak. Canım çok az kaldı. Canım çok az kaldı.
8
Canım çok az kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
9 8 7 6 5 4 8 9 10 11.
Vurursan kanka değilim. 4'ten 8'e 9'a geçti lan çocuk. Kanka. Bana taş kazma yaparsan sana bir tane elmas veririm bulduğumu.
Tamam. Ben kazma. Çocuk mu?
Kullanılmış verdi.
Hepsini birleştirdiğinde full olur.
Ana ben unuttum.
Düz var. Ne oldu? Düz var. Ki insanmış.
Hani full oluyordu?
<laughs> Ama canı yükseldi.
Canı yükselmesi lazım ya kanka. Minicik canı kalmış olsun. Ondan sonra ben de minicik canı kalmış olsun. Arkadaşlar elmas bulma zamanı gel.
O kadar zenginim ki tahta kazma.
Arkadaşlar elmas bulma zamanı gelmedi mi?
Geldi, gitme vakti geldi.
Kanka.
Değil mi?
O kadar zenginim ki şey yapıyorum ya. Tahta kazmayla kırıyorum.
Çok zengin ya. Adam gibi adam. Çok zengin. O seçimliğini de ona vereceğim.
Kırma.
Adam.
Al şunu kanka.
İyi kanka.
Ya şu ev yapalım mı?
Parayı la.
Olur.
Teşekkürler birader.
Kırmaya bloklar koyuyor.
Sıfır şey mi verdin kanka?
Bana ne koyuyor ya?
Kazma mı verdin? Adamsın.
He.
Lan.
Yoksa
Kesin kesin. Kazmayı da kırdım, taşlarla yap. Vallahi yakarım git.
Bu kanka dur. Ha o yüzden değil kanka. 11 11 11'e gideceğim.
Kanka bir gelsene.
O zamana kadar elmas bulamazsam.
Kanka gel bir.
Yapacağım. Efendim kanka.
Şunu al.
Yok sen.
Efendim. Oh ekmek. Teşekkürler birader.
15 tane ekmek.
Birader teşekkür ederim.
3 tane de patates.
Niye 31 değil?
Çünkü 3 tane var.
Hayır. Buraya kırmaya devam edeceğim.
Ben.
Birader sen hayırdır?
Bak. Bak. Onları arkadaş nasıl yapma? Neden?
Arkadaşlar ne yaptı bu?
Neden yapmayayım?
Lav sesi geldi.
Neden yapmayayım ki? Yoksa rüya. Rüya mı?
Arkadaşlar
Birazcık şurada da koyayım. Bence bir
kalbim duruyordu ben. Madenime gidiyorum.
Kanka şey yazsana. Videoyu durdur.
Niye?
Geçti zaman.
Oha. Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Keyfin.